Evet. Kapımız kırılmazsa biz de başlayabiliriz. Zor yaptırdık onu. Büyükşehir'le ilgili eleştirilerimizi vurgulamak istiyoruz. Geçtiğimiz hafta Büyükşehir Belediye Meclisi'ne meclis üyelerimizin yapmış olduğu çalışmalar doğrultusunda sunmuş olduğumuz e, soru önergelerimiz vardı. Bunlar halkımızın, kamunun vicdanını rahatlatacak, merak ettiği sorulara cevap olacak ve Sayıştay raporlarına yansımış olan tespitlerin Büyükşehir Belediyesi tarafından cevaplandırılması üzerine bir e, altı adet soru önergemiz vardı. Bugünkü, e, dünkü Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz toplantı yönetim esnasında bu önergelerle ilgili herhangi bir cevap alamadığımız yönündeki Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizin talebine öncelikle küçük ilçeler cevaplarını versin, sonra biz cevap veririz diyerek e, bir kere yürütmeye, yönetmeye ve bu kente yakışmayacak bir üslupla belediyelerimizi tasnif etmesi, büyük küçük e, şeklinde ifade etmesi bir kere yanlıştı. İkincisi, bugün biz bu soruları Büyükşehir Belediye Meclisi'ne soruyoruz. Eğer ilçe belediye meclisleriyle ilgili merak edilen bir sorun varsa, kentimizde yirmi tane ilçe belediye meclisimiz var. Onunla da ilgili merak eden herkes merak ettiği soruları sorabilir. Ama konunun ve sorunun muhatapları da sorulan sorulara cevap vermek zorunda ve yükümlülüğündedir. Meclise sunmuş olduğumuz Sayıştay raporlarına da yansıyan belediye taşınmazlarının işgaliye sözleşmesi ile ilgili kiraya verilmesi konusunda yapılan denetimlerde doksan beş adet taşınmazla ilgili kusur tespit edilmiş Sayıştay tarafından ve bu raporlara yansımış. Kira süresi biten taşınmazların yeniden ihale yapılmaksızın aynı kişiye verilmesi konusunda kırk yedi tane taşınmazla ilgili Sayıştay raporlarına yansıyan tespit vardır. Ayrıyeten e, taşınmaz tes-, e, tahsislerinde öngörülen tahsis süresinin aşılması Büyükşehir Belediyesi'nce diğer kamu idarelerine yirmi beş yılı aşan sürelerce taşınmaz tahsisi yapıldığı görülmüştür yönünde uyarıların bulunduğu tespiti meclis gündemine taşınmış ve bu bulgularla ilgili olarak başlatılan bir süreç var mı? Varsa hangi aşamada olduğu konusunda tarafımıza ve kamuoyunun bilgilendirilmesi talep edilmiştir. Ne yazık ki bu taşınmazlarla ilgili Büyükşehir'in Sayıştay tarafından tespit edilmiş kusurları bir değerlendirme veya bir cevap alma şansımız olmadı. Bu sorumuzu yine sizlerin vesilesiyle bir kez daha sorma gereğini hissettik. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu yedi tane şirket var. Bakyaş, Balpark, B T T, Baltok, Balpaş, Bataş, Personel A Ş olmak üzere yedi Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu yedi şirketin yönetim kurulu üyeleri ve üst yöneticilerinin kimler olduğu, Yönetim kurulu üyelerine ve üst yöneticilere sağlanan mali haklar, huzur hakkı, ücret, prim, ikramiye, kar payı gibi sağlanmış olan huzur hakları, ayrıca verilen ödenekler, yolculuk, konaklama, temsil giderleri ile aynı nakdi imkanlar, sigorta ve benzeri teminatlar nelerdir? iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dönemsel olarak bilanço, gelir tablosu ve mizanların ne olduğu konusunda hem meclisimizin hem de kamuoyunun bilgilenmesi yönünde sormuş olduğumuz soru önergemiz yine aynı şekilde cevapsız bırakılmıştır. Bunların cevabını sizlerin huzurunda bir kez daha istiyoruz. Yasa der ki hafriyat sahaları, toplu ulaşım hizmetleri, sosyal tesisler, büfe, otopark ve çay bahçeleri. Yukarıda sayılanların dışında kalan kararların ancak bu saymış olduğumuz altı tane büyük şehrin e, mülkiyetinde olan yerler şirketlere devredilebilir, tahsis yapılabilir. İhalesiz. Bu ihalesiz bir şekilde. İşçilerin birikmiş ücretli yıllık izinlerinin kullandırılmaması. Sosyal denge tazminatı sözleşmesinin konusu dış, dışında hükümler içermiş olması, Sosyal denge sözleşmesinde belediye çalışanların sözleşmeden yararlanma koşulu olarak sendika aidatı ödemesine ilişkin hükümlerin yer verilmesi konusu Sayıştay denetim raporlarına bir eleştiri olarak düşülmüştür. Hangi derneğe, hangi vakfa veya hangi cemiyete ne kadar süreyle, ne kadar kirayla, ne gibi bir yantım veya nasıl bir proje desteği verilmiş olduğu ne yazık ki belediye meclisimiz tarafından irdelenme ve bilgilenme şansı olmamıştır. Kaz Dağları'nda Kirazlı ve Madra bölgesinde siyanürle altın aranması konusunda Büyükşehir Belediye Meclisimize vermiş olduğumuz bir önergemiz vardı. Bu bölgenin denetlenmesi, buradaki madenlerin tespit edilmesi ve çevreye verdiği zararlar düzenli olarak denetlenmesi yönünde şu, şöyle bir karar alınmıştı. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığımızca konuyla ilgili olarak yetkili kurumlar ile koordinasyonu sağlanarak alına, e, alanında uzman kişilerce gerçekleştirilecek belli süreli denetim, gözetim, analiz sonuçları ve benzerinin tespit unsurlarının ne aşamada olduğu, yapılan tespitlerin ve analizlerin de sonucunun ne olduğunu hem meclisimizin hem de kamuoyunun bilgilendirilmesi yönünde bir çağrımız ve bir önergemiz oldu. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak üzere hazırlamış olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı tarafından hazırlanmış olan programla ilgili bilgi sunumumuzu yapmıştı. beş adet etkinlikten oluşan e, talebimizi e, Sayın Valimize iletmiş olduk ve halkımızla birlikte bu etkinlikleri gerçekleştirmek istediğimizi ifade etmiştik. Bu talebimiz yirmi iki on tarihinde Sayın Valimizin imza, e, Vali Yardımcımızın imzasıyla kabul edilmediği yönünde bir bilgi gelmişti. Bu bizleri tabii fazlasıyla üzdü. Kuvayi Milliye Kenti Balıkesir'e yakışan bir tablo olmadığını ve biz bu kutlamalardan vazgeçmeyeceğimizi dile getirdiğimiz dakikalarda sağ olsun Sayın Valimiz Hasan Şıldak bizlere yirmi dokuz Ekim Bayramı ile ilgili hazırlanmış olan programı iletmesiyle bu kırgınlığımız, bu üzüntümüz son bulmuş ve kendisine sizlerin huzurunda da teşekkür etme ihtiyacı doğmuştur.